Elazığ Belediye Meclisi Haziran ayı toplantıları devam etti.
Çok kıymetli meclis üyelerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Mayıs ayı belediye meclis toplantımızın ikinci oturumuna devam ediyoruz. Evet, yoklama için buyurun Gökhan.
Meclis Başkan Vekili Aydın Kara Başkanlığı'nda gerçekleştirilen ikinci oturumda gündem dışı söz alan MHP Meclis Grup Başkanı Mehmet Çak, meclise sunduğu soru önergesiyle ilgili eline bir cevabın ulaşmadığını söyledi.
Şimdi bizim bir 02.06.2022'ye 139'da bir plan tadilatımız vardı. Mornik Mahallesi'nde.
Evet.
Burada ben bir soru önergesi vermiştim. Bu soru önergesi hala elime ulaşmadı da. Şimdi
Arkadaşlar not alın onu.
bu konuda sorumda şey vardı. Değer artışı olayı vardı.
Daha sonra gündem maddelerinin görüşülmesine geçildi. Plan tadilatlarının görüşüldüğü mecliste sesler ara ara yükseldi.
Takip ediyorum. Hiçbir parçayı bu hisseli parçaların hiçbir tanesini belediye almamış. Hep satmış. Vatandaşa biraz fazla para versin, alsın burayı yani. Büyük, büyük kısımda kendini. Ben dikkat ediyorum Sayın Başkanım. 10 senedir, 9 senedir pardon. 9 senedir belediye bu hisseli parselden Allah rızası için bir tanesini almamış.
Yani emsalde sıkıntısı var mı vatandaşın?
Emsalde sıkıntı olursa da zaten bu proje tadilatı yapacak. İmara götürecek. Tadilatta gerekli müdürlük kapalı alanı azaltsın, balkon mu kor, açık alan mı kor, artık o plan tadilatında o şart emsale göre uygun hale getirecek.
Ya o vatandaşın işi, bizim işimiz değil ki.
Bir dakika, ne senin işin ya? Değer artışı kimin işi ya?
Yok. Biz değer artışını yapacağız, vatandaş da ödeyecek.
Bak ne diyorum ya, sen ben niye anlamıyorsun başkan? Ben diyorum ki bu vatandaş plan tadilatını geldi verdi mi?
Evet verdi.
Bak verdi.
Tamam.
Dosyasını verdiği zaman diyesiz kardeşim.
Verdi. Biz niye söyleyelim abi? Bu yasadır ya. Ben niye söyleyeyim?
Şimdi efendim emsal artışı veremeyiz çünkü yasaya aykırı.
Veremeyiz.
Parsel bazında yoğunluk artırışı, emsal artırışı, kat artışı talebi yasal olarak mümkün değil.
Mehmet Bey de biliyor veremeyeceğimizi. Vatandaşlar emsal veremeyecek.
Gelmiş bir madde burada yarım saat tartışmaya sebep oluyor.
Yani işte anlamadık.
O zaman ben bu tartışmaların, o zaman ben İmar Komisyonu'nun ehliyetinden endişe duyarım.
Nereden, neden icap etti onu da bilmiyoruz da.
Peki oy birliği de geçmiş. O zaman bu tartışma niye?
Biz neyi tartışıyoruz?
Yanlış mı yapıyoruz? Bir yanlış mı yapılmış? O bakımdan bu konuya dikkatinizi çekmek istedim. Yani biz komisyonda olmayan kişiler olarak yani böyle tereddütlü bakmaya başladık.
Oy birliğiyle gelen şeylerin hepsine de siz arkadaşlarınıza güvenerek el kaldırıyorsunuz. Teşekkür ediyoruz.
Belirtmek istiyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz Gültekin.
Vatandaş bak iki dosya yaptı. 10 21'de bir dosya yaptı, 22'de bir dosya yaptı. Ya dedim bu adamın dosyasını düşürelim. Şu adam eyvallah komisyon bakmamış da ben diyorum bu vatandaş değer tespitinden ya haber olsun belki ya yüksek çıkarsa geri çeker.